Epistemoloji, felsefenin bilgiyle ilgili olan dalıdır ve temelde bilgi nedir, nasıl elde edilir, hangi şartlarda doğruluğu belirlenir gibi sorulara odaklanır. Epistemoloji, bilginin doğası, kaynağı, sınırları ve doğruluğu üzerine düşünür. Bu alan, Antik Yunan'dan günümüze kadar önemli filozoflar tarafından tartışılmış ve birçok farklı yaklaşım geliştirilmiştir. Epistemolojinin temel soruları. Epistemolojinin merkezinde şu temel sorular yer alır. Bilgi nedir? Bilgi, doğru inançla mı eşdeğerdir? Yoksa bilgi, inanç ve doğruluktan farklı bir şey midir? Bilgi, doğru ve gerekçelendirilmiş inançtır ifadesi, epistemolojinin geleneksel tanımını özetler. Ancak bu tanım zamanla eleştirilmiş ve farklı çözüm önerileri ortaya çıkmıştır. Bilgi nasıl edinilir? Bilgi, deneyim yoluyla mı, akıl yoluyla mı, yoksa başka bir yöntemle mi elde edilir? Empirizm, bilgi edinmenin tek yolunun duyusal deneyimler olduğunu savunurken, rasyonalizm bilgi edinmenin kaynağının akıl ve mantık olduğunu iddia eder. Pragmatizm ise bilgiye değer biçerken, onun pratik faydasını göz önünde bulundurur. Bilgimizin doğruluğu nasıl belirlenir? Bir inanç, doğru mu yanlış mı? Bunu nasıl bilebiliriz? Skeptisizm, şüphecilik, bilginin kesinliği konusunda şüphe duyar ve bazen bilgiye ulaşmanın imkansız olduğu görüşünü savunur. Koherans teorisi ve doğrulama teorisi gibi farklı doğrulama anlayışları, bilginin doğruluğunu nasıl değerlendireceğimizi tartışır. Bilginin sınırları nelerdir? İnsanlar ne kadar doğru bilgiye sahip olabilirler? İnsan zihni ne kadar bilgiye ulaşabilir? Gettier problemi gibi felsefi meseleler, doğru ve gerekçelendirilmiş inanç tanımının her durumda bilgi sağlamadığını göstermiştir. Epistemolojik temel yaklaşımlar. Empirizm, deneyimci yaklaşım. Empirizm, bilginin temelde duyusal deneyim ve gözlem yoluyla edinildiğini savunur. John Locke, George Berkeley ve David Hume gibi filozoflar, bilgimizin kaynağının duyusal deneyim olduğunu ileri sürmüşlerdir. Empirizme göre, doğrudan deneyimler ve gözlemler, bilgi edinmenin en güvenilir yoludur. Rasyonalizm, akılcı yaklaşım. Rasyonalizm, bilginin kaynağının akıl ve mantık olduğunu savunur. Akıl, duyusal deneyimden daha güvenilir ve kesin bilgiye ulaşmamıza olanak tanır. René Descartes, Baruch Spinoza ve Gottfried Wilhelm Leibniz gibi filozoflar, a priori bilgi ve akıl yürütmenin bilgi edinme sürecinde temel olduğunu savunmuşlardır. Rasyonalizme göre, doğuştan gelen bilgi veya akıl yürütme ile edinilen bilgiler, deneyimden daha güvenilirdir. Skeptisizm, şüphecilik. Skeptisizm, bilginin kesinliğini sorgular ve genellikle insanın kesin bilgiye ulaşamayacağı görüşünü savunur. Pirhonizm ve Descartes'in şüpheci yaklaşımı gibi örnekler, bilgiye dair şüpheci bir bakış açısını temsil eder. Örneğin, Descartes şüphe edebileceğimiz her şeyden şüphe edebiliriz diyerek, duyulara ve dış dünyaya dair kesin bilgiye ulaşmanın imkansız olabileceğini öne sürmüştür. Pragmatizm, Pragmatizm, bilginin doğruluğunu pratik faydasına ve işlevselliğine göre değerlendirir. Charles Sanders Peirce, William James ve John Dewey gibi filozoflar, bilginin doğruluğunu onu uyguladığımızda ortaya çıkan sonuçlara göre ölçmeye çalışmışlardır. Bu yaklaşıma göre, bilginin değeri, ona dayanan eylemlerin sonuçlarıyla belirlenir. Fenomenoloji. Fenomenoloji, bilginin doğasını ve insanın deneyimlerini anlamak için geliştirilen bir yaklaşımdır. Fenomenoloji, Edmund Husserl ve Martin Heidegger gibi filozoflar tarafından şekillendirilmiştir. Fenomenolojinin amacı, dünyanın doğrudan deneyimini ve özünü anlamak, yani insanların dünyayı nasıl algıladıkları üzerine düşünmektir. Bu yaklaşımda bilgi, öznel bilinç deneyimlerinin bir sonucu olarak ortaya çıkar. Epistemolojik sorunlar ve tartışmalar. Gettier problemi. bin dokuz yüz altmışlarda Edmund Gettier tarafından ortaya atılan bir problem, doğru ve gerekçelendirilmiş inanç tanımının her zaman bilgi sağlamadığını gösterdi. Gettier, doğru inançlara sahip olan ancak yanlışlıkla doğru sonuçlara ulaşan bireylerin durumlarını inceleyerek, geleneksel bilgi tanımına karşı bir eleştiri sundu. A priori ve a posteriori bilgi. A priori bilgi, deneyimden bağımsız olarak akıl yoluyla elde edilen bilgidir. Örneğin, matematiksel doğrular. A posteriori bilgi ise deneyim yoluyla elde edilen bilgidir. Örneğin, duyusal gözlemlerle öğrenilen şeyler. Koherans ve doğrulama teorisi. Koherans teorisi, bir inancın doğruluğunu diğer inançlarla uyumlu olup olmadığına göre değerlendirir. Doğrulama teorisi ise bir inancın doğruluğunu doğrudan deneyim veya gözlemle test edilebilirliğine dayandırır. Epistemolojinin önemi. Epistemoloji, sadece felsefi bir disiplin olmanın ötesinde, bilim, hukuk, politik teori ve günlük yaşam gibi alanlarda da büyük bir rol oynar. Örneğin, bilimsel yöntemin temelleri epistemolojik bir sorudur: Bilgi nasıl elde edilir ve doğruluğu nasıl test edilir? Epistemolojik düşünceler, bireylerin ve toplumların dünyayı anlama ve doğru bilgiye dayalı kararlar alma süreçlerinde kritik öneme sahiptir.